Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda tek renkten oluşan ve tek sırada biten bir havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. İpimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpliğimi aldım. bir, iki sayıyorum. Üçüncüye ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk trabzana bir sık iğne yaptım. bir, iki. Buradaki zincirden sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye bir kaydırma yaptım. İp aldım tığıma ve zincirin içerisine trabzan yapacağım. bir, iki. Bakın bir, iki, üç zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yere trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki. Bakın iki tane trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere battım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir yaprak daha yapacağım. üç trabzan yaptım bu sefer arkadaşlar. bir, iki zincirimi çektim. bir, iki saydım, üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bakın burada iki tane zincir çektim. Şimdi beş tane çektim. Buraya dikkat edelim lütfen. Tekrar aldım ipimi. bir, iki sayıyorum. Üçüncüye battım ve trabzan yapacağım dört tane. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. İlk trabzana başına battım ve bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Sayıyorum buradaki zincirden bir, iki ve üçüncüye kaydırma yapacağım. Dönüyorum, ipliğimi aldım. Zincirin içerisine bir, iki trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar, şuradaki zincir bir sayıyoruz. Bir de buraya kaydırma için yaptığımız iki zincirimiz var. Onu da iki sayıyorum. üç, dört trabzanımız olmuş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradaki yaprağın en başındaki bakın trabzana. Şimdi bir, iki. Buraya dört tane trabzan yapacağım. iki zincirimle birlikte iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. İlk trabzanı, pardon zincire bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Arkadaşlar şuradaki çiçeğimin bakın yaprağına şuradan en son zincirden ipimi geçiriyorum. İplik aldım. Yuvaya batıyorum. Trabzanımı yaptım. iki, üç, bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir sık iğne yaptım. Zincirimi çektim ve tekrar yaprak yapacağım. bir, iki, bir, iki, üç, tekrar bir sık iğne yaptım. Şimdi yaprağımı yapacağım. iki ve üç trabzanımı yapıyorum. İpimi aldım.
bir. Bakın buradaki yuvaya geçtim. bir, iki, üç, bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç ve son trabzanımı yaptım. Şimdi son yaprağımdaydım. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki sayıyorum. Üçüncü batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi aldım. bir, iki sayıyorum. Üçüncüye batıyorum ve dört tane trabzan yapacağım. Ve dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. Baştaki trabzana bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Buradan bir, iki sayıyorum. Üçüncü zincire bir kaydırma yapıyorum. Döndüm. Zincirin içerisine trabzanımı yapacağım. bir, iki. Arkadaşlar yine burada aynı şekilde zincirimi çekiyorum. Bakın buradaki yaprağa bir kaydırma yapıyorum. Döndüm. dört. Arkadaşlar modelime bu şekilde devam edeceğim. Şimdi şuradaki ortaya kurduğum çiçeği kuracağım. Aynı şekilde devam edeceğim. Son olarak da içerisine şu şekilde arkadaşlar sarıdan etmek istedim. bir, iki, üç. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki trabzana bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki trabzana sık iğnemi yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Bir kere daha göstereyim. Şu alttaki dört trabzan arkadaşlar ipimi sabitliyorum.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki trabzana geçiyorum. bir, iki, üç çektim ve bir sonrakine. Ve ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım bu şekilde. Umarım ki beğenmişsinizdir. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.